Arkadaşlar Resurrection Crypto kanalından herkese merhabalar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati ve keyfi yerindedir. Bugün sizlere Binance borsası ile alakalı olarak eğitici ve bilgilendirici bir videoyla birlikte olacağız. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz mutlaka beğenip paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu benim için büyük bir destek olacaktır. Bundan sonraki içeriklerde büyük ölçüde desteklemiş olacaksınız. Ve unutmayın ki sizlerden herhangi bir şey eksilmiyor. Tam tersine eğitici ve bilgilendirici içeriklerden ilk siz haberdar olmuş oluyorsunuz. Bundan dolayı da videoyu sonuna kadar izleyip beğenip ve kanalıma abone olursanız çok mutlu etmiş olursunuz beni. Şimdiden herkese çok teşekkürler. Arkadaşlar öncelikle aşağı bırakacağım yüzde on referans linki ile Binance Türkiye borsasına üye olursanız ömür boyu yapacağınız işlemlerde yüzde on komisyon indirimi alacaksınız. Ben daha önce Binance Global borsasına üye olduğumda referans linki ile üye olmadım ve ciddi şekilde komisyonlar ödemek zorunda kaldım. Ve hala aynı şekilde devam ediyorum. Tabi bunu başka yöntemlerle komisyon miktarlarını düşürmeye çalışıyorum. Bunlardan da sizlere sonraki videolarda detaylı bir şekilde bilgilendirme yapacağım. Arkadaşlar verdiğim referans linkine tıkladığınız takdirde böyle bir ekran sizleri karşılıyor. Gördüğünüz gibi referans linkim bu şekilde, tıkladığınızda direkt otomatik bir şekilde burası açılacak. Burada da komisyon geri ödeme oranınızı görüyorsunuz yüzde on olarak. yüzde on olarak ömür boyu bundan yararlanacaksınız. Arkadaşlar üyelik işlemine buraya e-mailinizi yazacaksınız. E-mailinizden sonra şifrenizi belirleyeceksiniz. Şifrenizi belirledikten sonra buraya tik atarak kabul edip hesap oluştur diyeceksiniz. Arkadaşlar üye olduktan sonra açılacak sayfa bu şekilde önünüze gelecek. Buradan ilk yapmanız gereken şey buraya tıklayarak güvenlik kısmına tıklayacaksınız. Arkadaşlar buraya geldiğinizde kimlik doğrulama işlemini gerçekleştireceksiniz. Öncelikle kimlik doğrulama gerçekleştirdiğiniz takdirde hesap seviyeniz de yükselmiş olacaktır. Ondan sonraki yapacağınız ilk işlem güvenlik açısından hesap güvenliği doğrulamalarını yapmanız gerekecek. Google doğrulama, S M S doğrulama ve e-posta doğrulama mutlaka kullanmanız gereken güvenlik yöntemleridir. Bunlardan en önemlisi arkadaşlar Google doğrulamadır. Google Authenticator uygulamasını indireceksiniz ve indirdikten sonra sizi yönlendireceği şekilde doğrulama işlemlerinizi tamamlayacaksınız. Etkinleştir dediğimizde arkadaşlar böyle bir ekran gelecek önümüze. Burada iOS veya Android sürümlerini indirmemizi isteyecek. Sonraki dediğimiz takdirde bize bir kod verecek ve bu koddan sonra bunu yedeklememizi isteyecek. Bunu daha sonraki yedekleme işlemlerinde kullanmamız gerekiyor. İlerleyen zamanlarda telefon kaybı veya telefonunuzun bozulması veya telefonunuza herhangi bir durumla alakalı olarak ulaşamamanız durumunda tekrardan Binance hesabınıza ulaşabilmeniz için bu kodu kaybetmemeniz gerekiyor. Devam dedikten sonra arkadaşlar e-postamıza, telefonumuza kodu isteyeceğiz. Bu kodları girdikten sonra az önce Google Authenticator'a oluşturduğumuz hesapla otuz saniyelik verilen altı rakamlı kodu da buraya girip devam dediğimiz takdirde Google Authenticator doğrulamamız tamamlanmış olacak ve yeni cihazlarda veya kendi cihazlarımızda giriş çıkış işlemlerinde Google Authenticator'ı kullanmış olacağız. Arkadaşlar S M S doğrulama işleminde aynı şekilde telefonunuza S M S gelecek ve işlemi tamamlayabiliyorsunuz. E-posta doğrulamasında aynı şekilde mailinize gelen kodu giriş yaptıktan sonra etkinleştirmiş olacaksınız. Burada cihaz yönetimini, oltalama engelleme kodu etkinleştirebilirsiniz. Kimlik doğrulama ve güvenlik işlemlerini tamamladıktan sonra çok kısa bir sürede kimlik onayınız gerçekleşecek. Rahat ve güvenli bir şekilde Binance Türkiye borsasında işlem yapabileceksiniz. Arkadaşlar aklınıza takılan, yardımcı olmamı istediğiniz bir konu olursa mutlaka yorum kısmına yazarak bana bildirebilirsiniz. Hem bana ilerleyen dönemde üreteceğim içerikler için fikir vermiş olursunuz hem de sizlere destek olmuş olurum. Binance ile alakalı olarak daha detaylı içerikler de üreteceğim. Bölüm bölüm, parça parça içerikler üreterek detaylarına da sizler için ineceğim. Kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Biliyorsunuz ki bu benim için çok önemli. İlerleyen zamanlarda daha çok zaman ayırabilmem ve sizler için daha bilgilendirici ve eğitici içerikler üretebilmem adına beni büyük ölçüde desteklemiş olacaksınız. Videoyu izleyip beğenirseniz, eşinizle dostunuzla paylaşırsanız ve kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar verdiğimiz bilgilerin hiçbiri kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yapacağınız yatırımları kendi öz iradenizle ve kendi sorumluluğunuzla yaptığınızı asla unutmayın. Ben bilgilendirici ve eğitici içerikler üretiyorum. Herhangi bir yatırım tavsiyesi kesinlikle vermiyorum. Arkadaşlar herkese bol şans, bol kazançlar, sağlıklı günler diliyorum.